Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarım Tower of Run'du galiba bunun adı. Tower of oynuyoruz arkadaşlarım. Ben kazandım, bakar mısınız? Burada hatta yazması gerekiyor. Nerede o? Şurada bakın arkadaşlarım. Dila alt tire Prenses bir iki üç. Bayağı bir kişi kazandı arkadaşlarım. iki yüz tane kazanacağız. iki yüz kazanacağız yani altın olarak. Bakalım. O bayağı bir kişi var. Altlarda onlar kesin kaybettiler. Çünkü şu an sekiz saniyede yapabilmeleri imkansız arkadaşlarım. Şimdi o taraflara falan gidiyorlar, oralara. Şimdi yeni bölümümüze başlayalım arkadaşlarım ve altı saniye bekletiyor. Şimdi bizim de buradan bakın beklet. Biz de buradayız arkadaşlar. Zıpladığımız falan da gözüküyor. Şimdi bakalım bunu yapabilecek miyiz? Ben habire habire böyle böyle geçiyorum. Bir şey aldılar galiba birisi. Yok. Şimdi burada ben bazen takılıyorum. O yüzden burayı yavaş yavaş atlayacağım. Ya kaybettik arkadaşlar. Hızlı hızlı geçeceğim. Taktik hızlı. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Hadi hadi. Ya kaybettik arkadaşlarım. Bu ne işe yarıyor? Ben bunu çok merak ediyorum ya. Bunu bir kullanalım. Bu neymiş? Bunu bir öğrenelim. Bu benim bu arada ikinci kazanışım arkadaşlar. Dün de bir kere kazanmıştım. Ha, zıp, zıplatıyor galiba bu bize. Ben öyle anladım. Şimdi buradan da geçelim. Hayır düşme düşme, tamamdır. Düşmedik. Şöyle hızlı hızlı zıplaya zıplaya gidiyorum arkadaşlar. Ve tamamdır. Galiba o beyaz toplu yerler bitti. Bu arada top neden gel yani o şey neden gelmiyor? Neden onlar da öyle? Heh, tamam geliyor bize de. Şimdi geliyor arkadaşlarım. Hemen şöyle bindik ve hemen hızlı hızlı arkadaşlarım. Şöyle geçiyorum. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda tekrardan kaybettim. Tekrardan deneyeceğiz. Ben bu sefer de yapacağımı hiç düşünmüyorum. Yapamayabilirim. Hızlı hızlı deneyeceğim ama tekrardan. İnşallah yapabiliriz. Bir kişi kazanmış şimdiye kadar daha. Hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Hızlı hızlı hadi hadi hadi. Biraz önce o kırmızı yerlerde mi ne kaybetmiştik? Düşecektim. Ya ikinci kişi de kazandı. Şöyle çıkalım. Yavaş yavaş, acelemiz yok arkadaşlar.
Hadi. Hayır. Ya ama ya bu ne ya arkadaşlar? Şuradan hızlı hızlı geçmemiz gerekecek. Tamam, şimdi yapacağım arkadaşlar. Hızlı hızlı. Hiç durmak yok. Durmak no arkadaşlar. Durmak no resmen. Şimdi. Hadi bakalım hızlı hızlı. Hayır ya, düştük arkadaşlar. İki kişi kazandı bir dakikada, asla yapamam. Hayır hadi. Evet arkadaşlarım, şimdi yeni rounda geçtik. Yeni rounddayız şu anda arkadaşlar. Evet arkadaşlarım şimdi. Evet arkadaşlarım şimdi burası bana göre çok zor arkadaşlar. Şu anda deniyorum ama yapamıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı deniyorum. Yapamıyorum. Ha bir habire kaybediyorum burada arkadaşlarım nedense. Hızlı hızlı burada hiç geçebildiğim olmadı. Bir kere sadece geçebildim. Yani burayı zaten ilk defa oynadım galiba. Bu şeyi, buradaki oyunu. Şimdi arkadaşlarım ses geliyordu o yüzden. Şimdi tekrardan hadi yapalım artık. Hadi arkadaşlarım yapacağım. Ama acayip zor. Şuralardan şuralardan yapabiliyor muyuz? Hemen şöyle bir taktikle yapacağım arkadaşlar. Hadi. Tamam. Şimdi buraya ya atlayamadım. Arkadaşlar server mı değiştirsek? Level altıdaymışım. Wow. Arkadaşlar level altıya geçmişim. Şimdi. Hadi. Yaparım. Hadi. Hayır, tam ucunda. Bu arada arkadaşlar Rob- Roblox Adopt Me'de, yani Adopt Me'de son beş gün arkadaşlar geri sayım başlayacak. beş gün sonra o sinek geliyor arkadaşlar. Videosunu da ben de çekeceğim zaten. Tam saatinde çekeceğim kesin arkadaşlar. Size de hemen hızlı hızlı yüklemek iste- isteyebilirim <laughs> arkadaşlar. Şimdi hemen e, ilk gösterim olarak kesin yaparım arkadaşlar. Şu anda gelmeyecek. O video çektiğim zaman gelmeyecek ama arkadaşlar. Ay çok zor. Arkadaşlar kaç yer var ya burada? Ha, kalp var. Kalbi alalım. Kalbi alalım, hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Ya ben bunu neden hiç görmemişim ya? Kaç defadır. Ya düştük ya arkadaşlar. Hadi. Bir dakikada mümkün değil yapamam. Hadi hızlı hızlı. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hayır. Yine düştük. Yine düştük arkadaşlar. Tekrardan deneyeceğim. Birisi de sinir oldu gitti herhalde. <laughs> Benim, benim düşüncem öyle arkadaşlarım. Şimdi hemen hızlı hızlı. Hadi. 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 Hadi çarpı gibi ya bunlardan. Hızlı hızlı geç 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 geç. Hızlı hızlı arkadaşlar. Hadi gel. <laughs> Ya yine düşeceğiz. Düştük işte ya. Arkadaşlar hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Polis, Polina arkadaşlar. Polis sandım resmen. Hayır. Hadi, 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 hadi. Ya arkadaşlar düştük ya. Hızlı hızlı tekrardan deniyorum. altı dakika olmuş bu arada videomuz başladı da. Biz de level altıdayız arkadaşlar. kırk sekiz saniyede asla yapamam. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Hadi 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 yapamam. Geçtim. Geçtim geçtim. Bur- burayı geçebilen olmadı galiba. Çünkü burası acayip zor arkadaşlarım ya. Eğer şu can alma yerini ı, hızlı hızlı denediğim için fark etmemişim. Aha biri bitirdi. yirmi iki saniyede biri bitirdi. Birisi daha bitirmiş olabilir ama bilmiyorum. Başka bir oyunda, bir önceki oyundaki de bitirmiş olabilir. Bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı geçiyorum. Hızlı hızlı hızlı. beş, dört, üç, düş. <laughs> beş, dört, üç, düş. <laughs> Arkadaşlarım ne değişik oldu. Hemen hızlı hızlı hadi. Ben hemen hızlı hızlı girmek istiyorum arkadaşlar. Hadi. Yani oyunu hemen arkadaşlar. İlk çıkan ben mi olacağım? Yok, ben olamadım. Hızlı hızlı bu sefer yukarıda bir şey yok. Bu sefer can alma falan yokmuş arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. Buradan maalesef atlayacağız. Benim de en kaybedebileceğim yerlerden birisi. Neyse ki iki tane var ve geçtim. Ya can alma yok. Belki bazen de yere düşebilen oluyor onlar arkadaşlar. O yüzden belki ondandır diyordum da değilmiş arkadaşlar. Hızlı hızlı hadi. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlarım. Yani hızlı hızlı kaybedeceğim. Hadi arkadaşlar geçemiyorum, geçemiyorum. Hızlı hızlı geçiyorum. Şimdi burası düşeceğim sandım. Düşmedim, düştüm. Ya hadi ya arkadaşlar geçemiyorum. Hadi level altıdayım. Bu leveller nasıl atlanıyor? Acaba kazandıkça mı artıyor? Bilemiyorum. Şimdi hadi. Çanta gibi. Aa, çanta gördüm. Çanta gördüm gibi. Şimdi eğer olmasa diğer merdivenden deneyeceğim. Belki o merdivenin şansı daha yüksektir. Hadi birisi düştü. Hayır, atlayamadım. Hadi. Ya tamam, şimdi diğer merdivenden çıkacağız o zaman. Bu merdivenin belki şansı daha yüksektir. Hızlı hızlı. Ya düştüm. Bu merdivenin hiç şansı yok. Bu merdiven şanssız. Hadi bakalım. Hızlı hızlı bir de buradan gitmeye deneyelim.
Tamam. İlk başta buradan geçtik. Şimdi bir de buradan please. Ne please? Hayır düşme. Düşecektim. Hadi. Hadi hayır. Hayır. Tam ucundayım. Tam şu anda ucundayım arkadaşlar. Şu kayıt ekranını da şuraya koymak istiyorum. Orada bir şey var galiba. Şöyle tedbirli çıkacağım. Bir şey yok. Neden kaybetmiş orada ki? Burada kesin kaybedeceğim. Ne dedim ama ya? Ya sinir oldum. Hadi. Geçemiyorum. Hızlı hızlı geçmek istiyorum artık. Hadi bakalım. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Buradan geçmiştim biraz önce. O yüzden yeniden buradan devam edeceğim. Hızlı hızlı. Hadi. Ya hadi. Tamam. Çok iyi. Hadi. Hayır. Ya değdim arkadaşlar. İki dakikada yapamayabilirim. Arkadaşlar yine kaybettik. İki bölüm yap, bir bölüm bitirebildim sadece bu videoda ya. O da videoya başlamadan önce bitirmiştim arkadaşlar. Ya. Hadi. Geçemiyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı. Hayır. Düşme diyecektim ki. Düştü. Hızlı hızlı hadi. Yaparım. Bir dakikada kesin yapamayacağım ama. Belki yaparım. O da belki. Aa taktik. Taktik var diyecektim. Zıplamadan almak istiyorum da iki yüz tanesinden yüz elli tane, yüz elli miydi yüz müydü neydi? yüz elli idi galiba. elli falan kalıyor. O yüzden almayacağım. Hemen hadi ya hadi. Geçelim hızlı hızlı, kesinlikle yapamayacağız yeniden çünkü bir dakikayı geçti. Artık yapmamız elde değil yani arkadaşlar, o şekilde. O kadar söyleyeyim yani. Bakın habire kaybediyorum ya. Şu can alma şeyi olsaydı keşke. Ben bir tane arkadaşlarımda görmüştüm. Şu çok güzeldi ya. Hangisiydi? Hmm. on Robux. Hiç bitmeme mi? Kalp beş yüz. Oo. Bayağı bir fazla. Artık durdum resmen yani kaybedeceğimi anladığım için. Ya burada mıydı ya? Hangisiydi o? Bu muydu o? Bu mu? Bunu aldım gitti. Bu ne? Boşuna mı harcadım? Galiba evet. Bunu kullanıyorum.
Aldığım şey ne? Şu anda bir şey aldım ben ama ne aldım? Benim aldığım şey ne? Bunu anlamadım ben. Böyle basıyorum da. Ama hiçbir şey yapmıyor. Anlamadım onu. Level mi atlatıyor? Yo, hala aynı. Level altı. Yine düştük. Evet. Düşmezsek olmuyor ya. Evet, yeniden yeni tane, yeni bir tanesine geçtik. Evsa yapma mı? Evsa ne? Evsa yapma herhalde. Evsa yapma. Herhalde bu Türk. Ya bir durun ya, göze göremiyorum. Buradan gideceğiz. Burada bir şeyler varsa. Tamam, yok. Çok iyi. Atlayabilirsek çok iyi. Şanslıyız diyecektim ki. Şanslı mıyız? Hiç bilmiyorum. Can var mı? Can yok. Can almak istiyorum. beş yüz biriktirip can alacağım arkadaşlar. beş yüz biriktireceğim. Bu el geçeceğiz gibi ya. Çünkü daha dört dakikadayız ve bayağı bir ilerledik gibi yani. Ya burası çok zor. Ben bu tarafları pek de bulamıyordum. Ay, düşeceğim sandım. Şuradan hızlı hızlı. Buradan geçeceğiz arkadaşlar. Ya düşeceğim mi? Tamam, düşmedim. Çok iyi. Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz? Buradan gidiyoruz galiba. Evet, buradan gidiyoruz. Tabii ki de yeniden çok zor düşeceğim. Evet. Düşeceğim demedim mi arkadaşlar? Ama burası çok zor ya, en üstleri. Şimdi bir de tekrardan buraya geçeceğiz. Ya hayır. Olamaz arkadaşlar. Ya sinir olmaya <laughs> başladım. Her zaman kaybediyorum. Bu, bu elden bir el sonra bitiriyorum artık videomu arkadaşlar. Hadi ya, habire düşüyorum buradan arkadaşlar. Hadi hızlı hızlı. Bu oyun neden bu kadar zor? Sadece iki bölüm bitirebildim. Kaç gündür oynuyorum ama sadece iki bölüm. Nedir yani? Hadi yapamıyorum, yapamıyorum. Yapamayım. Yap Şöyle bir şey denir. Yapamıyorum dersen yapamazsın asla denir. Ben de yapıyorum diyeceğim. Belki yapamam. Yapamam <laughs> arkadaşlar. Yaparım yaparım. Hadi. Birisi bitirdi. Yani bence de biri bitirir yani. Kesin şimdi bitirenler başlar. Diyecektim ki. Hadi. Geçemiyorum. Hadi ya. Bir kere mi geçebildim sadece oradan? Şuradan bakın arkadaşlarım.
Şu. Hadi. Ya geçtim, tamam. Çok iyi. Hadi. Buradan atla. Atla. Ya. Oh. İki kişi bitirdi galiba. Ya bir ya da iki kişi bitirdi. Hadi. Yaparım. Hadi yaparım. Yaparım yaparım yaparım. Yapmayı deneyeceğim yani arkadaşlarım. Pek de ümitli değilim yapabileceğimden. Çünkü iki dakika geçti. Bir dakika oldu. iki dakika önce yaparım kesin ben bunu diyordum ve kaybettik. Bu sefer şöyle bir uzaklaştıracağım. O bu ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Bir kulenin içindeyiz resmen. Sefalet kulesi diyor zaten. Hadi bakalım. Oradan geçerlerken zorlandığım kısımlardan geçerken arkadaşlar daha dikkatli olmaya çalışacağım. Şimdi böyle açtım arkadaşlar. Şöyle bir yer açtım. Yani <laughs> kaybetmek için. Ya arkadaşlarım artık kazanmak istiyorum. Kazanmak istiyorum. Arkadaşlar yeter artık kaybettiğimiz. Birazcık da kazanalım ya. İki bölüm kazansam yeterdi. Şimdi bir tane videoda yani. Ya da biri de yetebilirdi. Ama hiç iki tane kazanamayacağız. Bir tane. O da diğer bölüm kolay olursa kazanabileceğiz. Bu bölüm no kazanamayacağız arkadaşlar. Çünkü bu kolay gözüküyor ama zormuş arkadaşlarım. Bir kişi daha bitirdi sandım. Ya bakın düşüyoruz habire habire arkadaşlar. Hadi bitsin. Bitsin arkadaşlar. Hızlı hızlı çıkıyorum. Bölüm bittikçe kahverengi kırmızı mı aralar? Aa, renklerle belirtiliyor. Belirtiliyor. Üç kişi falan bitirdi galiba arkadaşlarım. Hadi hızlı hızlı. Yaparım ben. Yaparım hadi. Yaparız arkadaşlar. otuz saniye kaldı. Yapamayız. Keşke daha böyle... Neyse arkadaşlar. Çünkü yapamayacağımız belliydi. Şimdi hadi yapalım. Kaldık. Heh, tamam. Güzeldi. on yedi, on altı artık hemen geçsin de artık arkadaşlar. Zaten sıkıldım. Çünkü kazanamıyorum. Kazansam sıkılmazdım. Şimdi bu tarafları kolaylıkla geçiyordum. Şimdi de o tarafları geçir, geçebiliyorum. Bu tarafları geçemiyorum resmen. Bu ne yani? De, tamam. Herkes yenilendi resmen. İlk çıkan ben olmak istiyorum arkadaşlar. İlk çıkan ben olamam. Hı. Tamam, ilk çıkan ben miyim? İlk çıkan ben oldum galiba.
Tamam, buradan çıkamıyorum. İlk kazanan ben olmak istiyorum arkadaşlar. Oo, bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Ay arkadaşlar çok zor gibi. Çok zor duruyor. Ya hadi tamam. Zıplama modu var gibi. Hayır. Hayır ya ama çok zor. Şu geçme hızı gibi bir şey var. Bu zıplama hızı galiba. Zıplama hızı nedir ya? Hadi hızlı hızlı geçerim. Geçeriz arkadaşlar. Hadi. Ya geçemeyiz. Hadi. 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 Geçeriz arkadaşlar. Hadi. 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 Açılsın bir küpler. Yani bunlar bir açılsın arkadaşlarım. Şimdi tekrardan kapanıyorlar ve hızlı hızlı tekrardan. Bu ne? Heh, tamam. Tamamdır. Geçtik. Mavi kısımlardayız derken ya burada kaybedeceğiz. Ah, tamam kaybetmedik arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda videoda bir takipçim geldi. Videodayım <laughs> diyeceğim arkadaşlarım. Videodayım. Videodayım diyeceğim arkadaşlarım. Takipçinim dedi. Wow arkadaşım. Videodayım dedim. Bakalım ne diyecek. İkinci defa takipçilerimle karşılaşıyorum. Çok iyi arkadaşlar. Tamam dedim. Şimdi hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Bu arada adımın bu arada adım Dila değil. Adım Dila değil diyeceğim arkadaşlar. Roblox adım Dila. Çok kişi beni Dila olarak sanıyor arkadaşlar. Ama adım Dila değil arkadaşlarım. Yağmur. Şimdi yazdım arkadaşlar. <laughs> Çıktı. Dila kim diyor arkadaşlarım şimdi. Neyse hızlı hızlı. Bu bu arada son galiba derken kaybettik. Tamam abla dedi. Tamamdır arkadaşlarım. Şimdi hızlı hızlı şöyle geçelim arkadaşlar. Hadi ya dur dur dur. <laughs> Ya geçemedim arkadaşlarım orayı. Tamam geçtim şimdi. Geçeriz geçeriz. Geçeriz tamam dur dur geçeriz. Şimdi bu taraf kolay gibi. Burada nedense ilk başta takılmıştım arkadaşlar. Şimdi buradan geçelim. Hemen hadi. Hadi hadi geç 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 arkadaşlar. Geçiyoruz şimdi. Geçiyoruz geçiyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar. <laughs> Geçemedim çünkü daha iki dakika var. Neyse arkadaşlar videom da zaten uzamaya başladı. Evet arkadaşlarım sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Eğer bu videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.